Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün <laughs> niye Karina aldım bilmiyorum. Rakip çok tank böyle. Ben de dedim gerçek hasar olsun falan. Bilmiyorum, çok düşündüm de hangi orman alacağımı. Pek bir şey kararlaştıramadım açıkçası. Neyse, umarım güzel bir video olur. Şimdi bir yandan da düşünüyorum kim niye Karina izlesin. Bilmiyorum, belki bir farklı oynarız, belli olmaz. Bakacağız, bakacağız. Bizim takım da bu şekilde aslında. Bilmiyorum, umarım Selena iyi oynar ya. Selena yerine bence başka bir büyücü de olabilirdi ama. Ona kalmış. Şimdi orman botunu ne yapsak? Hmm. Şundan ver bakalım bir tane. Arkadaşlar böyle istenilen karakterleri almaya çalışıyorum da kalmıyor ya. Gus isteyen çok değerli bir yakınım var. Onun için alamıyorum. Bu el de banlandı ya. Ne yapacağız bilmiyorum. O değil de bunu almadan önce keşke önce şeye gitseydim. Neyse dur, umarım kaptırmam. Bir tane daha vur. Tamam. Güzel. Bizim elimiz daha hızlıymış, onu öğrendik. De bizim mid ne yapıyor? Yuzong Dyrroth öldü peki. Kafa kafaya <laughs> şey gibi girersen ölürsün tabii ki. Şimdi bunların A D C Melissa ilhamı var. Şunu bir alalım. Bir dakika. Bir tur bir geri çıktım. Hmm. Toplandılar. Burayı kıramayabiliriz. Tamam. Abi çok stun yedim ya. Onu kestik de bir tık daha doğru oynayabilirdim. Direkt kaplumbağaya koşacağım bu arada. Alfa yukarıda zaman kaybedecek. Koş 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 koş. Orada bayağı bir zararda çıktık ama Alfa'nın kaybettiği zamanı değerlendirelim. Böyle açıkları görmek önemli arkadaşlar. Şimdi bedava turtle almış olacağız.
Güzel. Hemen buraları bir tur daha temizleyelim. Hop, elim kayıt yerine denk geldi. Kötü oldu. Aslında bir tur bir Dyrroth'a gidebiliriz buraya gitmeden önce. Şunu hızlanmak için şöyle attım. Dyrroth'un zaten kaçma ihtiyacı olmayacak. Onu heh. Gördü. Atla üstüne. Atlamadı ya. Görmeseydi çok iyiydi. Şeyimizi bozdu ya. Mm-mm. Buradan çıkmamız lazım. Oraya hiçbir şey yapamayız. Aha, güzel kaçtı bizimki. Tamam. Onu da yakaladık yarı yolda. Güzel oldu. Hop, Jojo'nun base'ini bozdurduk ya. Pardon. O değil de bizim Selena midi çok boşluyor bak. Oraya geliyorum bu arada. Alfa buradan geçer mi? Ah be. Neyse, Cecilion'u çıkardık en azından aradan. O Matilda bayağı vurdu. Bizim Hanabi üç kere ölmüş. O da öldü mü? Çok iyi. Şimdi o ölmüşken bir daha direkt Turtle'a bir koşsak mı? Buff falan dönecek. Hani kaybettiği zamanları bu şekilde değerlendiriyoruz. Bunlar da önemli. Umarım mid tarafından bir baskı yemem. Alfa buff'larını dönerken ben de bu turtle almış olurum. Şimdi bir görüşüm yok. Tamam. Rakip ormana bir girebiliriz. Yani kalabalık gibi görünüp niye orada ben yalnız bırakılıyorum anlamıyorum. Selena valla yani buraya Selena alması da bir garip. Anlamadım. Neyse, rotasyonu aşağı çeviriyorum ben o zaman. Yani Dyrroth çok kastı. Bizimki solo kill yiyor ama yapacak bir şey yok. Mecbur onu düşüreceğiz.
Ya da direkt bir yukarıda çıkılabilir. De onu düşürdüler ya. Hmm. Tamam, burayı oynadık. Midi açalım. Dyrroth'a koşana kadar. Burayı değerlendirelim. Kuleler önemli. Dyrroth bana geliyor, gördüm zaten. Bir tane gökkıran çıkmayacaktım da neyse hadi çıkalım. Almışız eldiveni, şimdi satamam. Ki gökkıran da yakışıyor, yakışmıyor değil. Alalım bakalım. Ya çok öldüm ya biraz. Onun şeyiyle biraz gökkıran hevesim gitmişti yani de. Bakalım aldığımıza pişman olmayız umarım. Şimdi o çocuk gelecek buraya. Güzel. Yuzong'a sil deniyor. Şimdi ben bu Turtle'ı oynarım da. Dur, Alfa'yı bir tık burada oyalayıp pençesini attırırsak diyecektim. Blue'sunu çaldım. Çok iyi. Şöyle pençe yok diye atalım da. Şimdi sıkıntı çıkmasın. Güzel. Aşağı ormanı bir tur temizleyeceğim. Dyrroth Yuzong orada bir daha saldıracaktır. Az sonra geliyordur şimdi. Oo, Yuzong gördün. Bir dodge. Güzel. Yuzong da Alfa'yı kesmiş. Mükemmel. Tam burayı kazandık. Orada Dyrroth'un ultisini dodge'lamam çok önemliydi. Onu bekledim zaten ulti için. Ekranda kasmazsa şu an acayip kasıyor. Kasma. Kasma. Lütfen. Kasma. Grafikler de düşükte. Gördüğünüz gibi daha ne kadar şey yapabilirim bilmiyorum. Buraları bir temizleyelim hocam. Akdeniz kaldı ama. Şimdi rakibin farmına bir bakalım. Tamam. Bizim durumumuz fena değil. Üstteki patlamayı alırsanız güzel olur.
Yuzong ormanı kaçırdı. Ne oluyor orada? Güzel bir skor daha çektik buradan. Aşağı ittirebilirim aslında. Orayı şey yapmazsanız, zorlamazsanız. Lord da geliyor hem. Burayı ittirip Lord'a girebiliriz. Şurayı bir tur daha ittireceğim. Galiba Lord'a giremeyeceğiz. Dur bakalım bizimkiler kazanıyor mu? Orayı kazanıyor. Şuranın patlamasını açtıracağım bu arada. Tamam. O önemliydi. Orada girecektik de A D C öldü. Aslında yine girebiliriz. Oha. Ha. Buraya tek başıma giremem. Güzel. Lord'u alalım, almasına da Alfa'nın görüşü yok ya. Umarım bir anda stun yiyip ölmem. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Carmilla'nın ultisi şu an çok tehlikeli benim için. Bana atmaması gerekiyor. Tamam, Alfa, Alfa. Alfa'nın gözü başka yerlerde. Alfa kill peşinde. Hiç. Hiç Lord'da değil onun gözü. Tamam, kolay oldu. Güzel. Buraları da temizleyelim. Lord nereden gider? Ya aşağıdan ya üstten. Umarım aşağıdan gider. Ben burayı itiyorum çünkü. Gerçi orada tamam, güzel. Vallahi kardeşim yani Lordsuz fight ne kadar gerekli şu an? Neyse, üst tarafı ittim, üstte bölünürler şimdi. Buna çarp atıyormuş, düşünsenize patlarım. Bir tane ölümsüzlük falan mı çıksam?
Vur. <laughs> Ulti açtı. Güzel. De bizim Yuzong öldü. Hmm. Şunu alsak şöyle. Melissa Lord'u alıyor. Lord aldılar ya. Kanka onların sahasında T F ne kadar mantıklı? Tamam, bunu aldım. <laughs> Sadece tuşlara basarak manyak attım, şaka gibi ya. Hayır, böyle yapıp ben uf mükemmel oynadım falan diye triplere girenler var ya bir de. Sadece ultiye bastım. Yani ultiye bastım diye oyun mu bitecek gerçekten? Ama bu da Karina gücü işte. Yani gök kıranın da payı var tabii ki. Tabii Yuzong kuleye vurursa adam bırakıp biter. Ama hiç vurur mu? Yok. Adamı kesecek. Neyse tamam, sürekli sadece ultiye basıp da oyun kazanmak da o kadar hak edilmiş bir şey değildi zaten. Buradan da <laughs> görüyorsunuz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hanabi'miz redini aldı. Bakalım işe yarıyor mu? Çok da yaramıyor gibi ama. Yapacak, ben güveniyorum Hanabi'ye. Bunu kovalamayacağım. Niye karm kovaladınız? Oyun biterdi, haklı. Şimdi benim buraya pozisyon almam lazım. Lord'a girecekler. Eksiyiz. Umarım buraya girmez. Girdi. Ah be, yapamadım. Tam çarpa basacaktım, zıpladım ya. Kötü oldu. Tam alfanın dibine girdim böyle. Alfa nasıl zıplamadı? Melissa üstten oyun bitiriyor. Şuralara falan bastım galiba. Bastığım nokta görünüyordur sizde. Çarpa basıyordum tam. Şöyle Matilda'ya basıp izleyelim ne yapıyor. Bizim Selena ne yapıyor? Uy, nasıl tuttu be, helal olsun.
Lan ya, Lord'u çalsam çok iyi olurdu. Bu Red'in burada dolu olabilir mi? Olamaz ya, gerideler. Yani eksikler pusmuyorlardır herhalde. Elindeki hero'larla. Burası dolu da. Arkadan bir yerden şöyle bir girsem. Buna çok yakalanmayalım. Bu bize sıkıntı. Ama bizimkiler halletti ya. Minyon ittirelim arkadaşlar. Adam kovalayacağımıza. Yani şu minyonlar ilerlese sıkıntı. Oyun bitecek mi? Oyun yine mi bitmeyecek? Biter ya. Minyon iten ben olmasam. Kanka girme, girme. Girme diyoruz ya. Yani uzattıkça uzatıyorsunuz, ben anlamıyorum niye yapıyorsunuz. Haydi bakalım. Son bir dans. Melisa'ya şöyle bir ulti açtıralım. Tamam. Evet, yine takımda kavgalar başladı. Hadi bakalım. Rakip Lord alacak. Bizimkiler kavga halinde. Pekala. Adamlar aldı bile. Şuradan arkalayayım diyeceğim de görüşte vermek istemiyorum. Evet, beklediğim pozisyon buydu arkadaşlar. Yine ultiye basarak kill aldık. <laughs> Ya arkaya sızıp milleti topladım işte, çok bir şey yaptım yok. Takım da boşunu uzatmıştı zaten. Bu şekilde doğru hamleleri yaparak oyunu kazanmayı bildik.
E, buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkürler arkadaşlar. İstek karakterleriniz varsa siz söyleyin. Ben büyük ihtimal alamayacağım ama <laughs> kalmıyor çünkü. Deniyorum. O şekilde. E, hasarımıza da bir bakalım. Çok yüksek düşünmüyorum. yüzde yirmi bir falandır. yirmi o civar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.